Arkadaşlar merhaba, merhaba, merhaba. Biz bir gün kızlarla otururken dedik ki Gülhan acaba, bu Gülhan bu arada, normal giyinse nasıl olurdu? Çünkü tarzı biraz farklı. Ve bakalım nasıl olmuş. <laughs> Acı çekiyor şu an. Olur bir montunu giy ne olur.
Tamam.
Şimdi mutlu bir şekilde, mutlu bir şekilde dur. Sen
Ama çok kalın yapma.
Tamam. İnce yapacağım.
İnce yap.
sıradan.
Koyalım lazım. Bende kaş kalemi var.
<laughs> Dudak kalemi yapıyorum. Gerçekçi olsun bari o. Hani bu artık normallikten çıkıyor bu arada. Farkındasınız değil mi?
Evet. Ya kanka şey yap. Gülhan Allah aşkına hoca gelene kadar böyle kalsın.
Abi adamın maaşı çok farklı sarı sarı.
Arkadaşlar kız gecesi yapıyoruz. Deli Bal izleyeceğiz ve odamıza bakın. Odamızın yeni ışıkları. Arkadaşlar Esma Bursa'ya gidiyor.
Benim üstüme bakın.
Ne?
Sen onayladın mı?
Biz de Eminönü'ne gideceğiz hakikaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ben bugün krem yoksa siyah.
Ay. <laughs> Basamak var sandım.
Biraz İlk defa.
Arkadaşlar arkada dizi çekiliyor.
Evet.
Şurada.
Büyümüyor kanka burada.
Tamam ben onu böyle yaparım.
<laughs>
Dizi çekiliyor arkada. İlk defa denk geldim ben bu arada.
Ya Buse'ye dedim ki sorayım dedim, sorma dedi arkadaşlar. Çok merak ettim. Bir de diyor ki arabadaki adama bak. Ben bunu tanıyorum.
Bir dakika <laughs> o adamın adı neydi ya?
<laughs> Ben bunu tanıyorum. Bilmiyorum ki ilk kez böyle
Fotoğrafını koyacağım buraya.
Nasıl bulacak?
Bulurum bulurum.
Asla koyamayacak bu arada.
Hayır koyacağım.
Tam izleyeceğim, koyacaksın.
Arkadaşlar buraya oturduk böyle kayalıklara.
Atatürk çakmağım çarptı.
Ve burada böyle piknik yapıyoruz.
Getirdim kanka. Piknik.
<laughs> Lab'den bir şeyler aldık.
<laughs> En zor şey bu kayalara oturmak ve kalkmak. Kalkamadık ya, kalkamadık. Biz öyle oturduk ama kalkamadık.
Evet arkadaşlar en sevdiğim ön dönere geldik.
Arkadaşlar sarımsaklıymış.
Çok sarımsaklı diyor. Ben tercüme edeyim.
Bu yüzden kimseyle öpüşemiyorum diyor.
Kimse öpüşemiyor o yüzden.
<laughs> Öpüşecek insan da yok zaten.
Tadını çok beğendim.
Ama sınırsız kola var.
Kimse de yok zaten diyor. Sınırsız kola gelin, yiyin, yedirin.
Gözü kör olsun. Arkadaşlar İstanbul mükemmel bir şehir.
Bir damla
Gittiğin yerde mutlu ol.
Olabilirsen.
Ya da gel kalbime tahta sahip ol. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Akıyor ablacığım.
Şey değil hani gri gri.
Arkadaşlar oy sırası. Aşırı uzun bir sıra var arkadaşlar.
Evet. Ev kedisi mi bu?
Galiba. Arkadaşlar şimdi yemek yiyoruz. Sonra eğlenceye gideceğiz.
Yeah.
Çay içmeye, çay içiyoruz.
Ne vermişsin? Geldi. İlk önce bir şey geldi gözüme.
Ayaklarım ezildi.
O kadar yok ki.
Baksam ne olur şu an ayağım. Arkadaşlar şükür akşam yemeği yiyoruz ama gece saat 12.30. Arkadaşlar şimdi önceden yerken size anlatacağız. Evet. Okulun bayrağı altında yürüdük yürüdük işte şeyler, sözler, hoplamalar, zıplamalar. Zıpla, zıpla. <laughs> Sonra birden bir kalabalığın içinde kaybolduk. Yani kaybolmadık da okulu kaybettik.
Okulu kaybettik. Bir anda biz lideri olduk o an, anlamadım.
Biz bir anda okul lider pankartı elimizdeydi yani Beyza taşıyordu falan bir
Gözüm ameliyatlı.
Ay evet.
Böyle bir sıkıntı var. Onun telaşından ağladım ben.
Sonra Eda böyle bayılıyor falan. Ben gerçek sandım ama numara yapıyormuş aslında oradan çıkmak için. <laughs> Zaten sonra oradan çıktık, çöktük yere. Asla acımıyorlar. Çok garip yani. <laughs> Kendi ülkenin çocuğu. Bilmiyoruz ne olacak arkadaşlar. Biz Can Ozan'la konuştuk arkadaşlar. Can Ozan'la. <laughs> Can Ozan oradaydı ve biz Can Ozan'a T1 metrosu mu ne bokumsa işte onu sorduk.
Metroya nereden gidebiliriz? Ya adam da zaten garipsedi onu.
Evet zaten.
Hani nasıl tanımadık ve nasıl bu kadar normal konuşuyoruz diye.
Biz çok normal konuştuğumuz için adam garipsedi yani. Çok yakışıklı. Bir kere daha aşık oldum yani.
Şaka mı ya?
Şaka gibi gerçekten. Bir de arkadaşlar bunu da söyleyeyim, unutmuşuz. Sinyal kesiciler oluyor o ortamlara yaklaştıkça direkt. Ne internetiniz çekiyor ne bir şey. Telefonunuz çekmiyor, arıyorsunuz ulaşamıyorsunuz. Zaten internet zaten kesiliyor falan. Oradan bayağı uzaklaşana kadar yok. Şu an İstanbul'da zaten doğru düzgün hala internet yok. Ne zaman düzelecek bilmiyoruz.
Asla, gerçekten de asla düzelmeyecek.
Dönüyorum ben Bursa'ya. Bence sen de gitmelisin İzmir'e bence. Böyle yani arkadaşlar, bu kadar. Artık rahat rahat öncü dönerimi yiyebilirim.
Ne olur orada yap, şurada.
Kıpır kıpırım arkadaşlar.
Neden kıpır kıpırsın, hayırdır?
Çok heyecanlıyım. İçim böyle yanıyor yanıyor.
Arkadaşlar sufle yiyor. Bugün İstanbul'da. Yani bu kamera niye böyle? Bana arkadaşlar, ben bu olayı anlatmak istiyorum size. Bana bugün bir tane salak bir çocuk yazdı arkadaşlar. Bana dedi ki sende akıl yok mu? Yaptığım bu paylaşımlardan dolayı, eylem paylaşımlarından dolayı. Dedi ki profiline...
Sen de chill.
Ben de dedim ki yani ben de çocuğu engelledim, çok sinirlendim. Arkadaşlar siz bu ülkede yaşamıyor musunuz? Siz bu olayların farkında değil misiniz? Siz ne olsun istiyorsunuz? Aklınız yok mu? Beyniniz yok mu? Evet yok. O zaman susun. Susun. <laughs> Alın o ağzınızı kapatın anahtarı da götürün.
Period.
Haksız mıyım arkadaşlar ya? Ne yapalım? Susup oturalım mı?
Gözaltı vlog gelebilir o yüzden.
<laughs> Göz altında neler yaşadık?
<laughs> Hazır olun.
Okula gidiyoruz arkadaşlar. Yersen.
O tarafından yap da o tarafından kes katalım. Ay bir dakika, bir tık uzun kes bu köşesi. Cici bebe falan var.
Şaka mısınız abi?
Ya gülüm niye çıkıyor? Şuradan.
Ya.
Kolay çözümler var.
İğnelemeye başlayalım.
Orayı en son hallederiz şimdi. Şey yapalım da
Arkadaşlar. Diyor. Bursa'yım. Arkadaşlar bakın burada kim var? Benim tatlı kardeşim. Nasıl tatlı? Arkadaşlar artık bu vlog bitiyor. Evimde kapatıyorum vlogu. Bu kadar. Ya söyleyeceğim bir şeyler vardı, unuttum senin yüzünden. Arkadaşlar biz benim saçımı boyadık ama kaşlarımda sürdüğümüz boyayı yine unuttuk ve şu an kaşsızım. Bir vlogumda çok mutlu, bir diğer vlogumda <laughs> acı çekiyor. <laughs> Bir vlogda aşırı mutlu, bir vlogda acı çekiyor. Böyle bir kaderi var bu kızı. Bu vlog yine acı çekiyor. Bir sonrakinde mutlu olacaksın ama. Kalk çarşıya gideceğiz, kalk. <laughs> Arkadaşlar yeşim üstümü giyindiğime bakmayın. Birazdan çarşıya gidiyoruz. Alışveriş yapmaya. <gasps> Ağlıyorum.